Eski eşi Cem Yılmaz'la nafaka yüzünden mahkemelik olan Ahu Yağtu yeni bir aşka yelken mi açtı? Adı çok fazla aşk dedikodusuna karışmayan Ahu Yağtu bakın kimin eski eşiyle görüntülendi.
Cem Yılmaz'dan sonra Ahu Yağtu da yeni bir aşka yelken açtı.
Ya...
Ahu Yağtu hangi ünlünün eski eşiyle görüntülendi?
Bak kaçtı.
Cem Yılmaz yeni dizisi Erşan Kuneri'de rol alan Rüya Demirbulut'la görüntülendi. İkili yeni bir birlikteliğe yelken açmıştı.
Hayırlı olsun diyelim mi Cem Bey hanımefendiyle?
Cem Yılmaz yirmi yedi yaşındaki Rüya Demirbulut'la Etiler'de akşam yemeği çıkışında görüntülenmişti.
Afiyet olsun, baş başa bir yemek galiba hanımefendiyle.
Hı hı. Baş başa yemek yedik.
Hanımefendi kim tanısaydık? Tanıyamadık da.
Öyle mi? Tanı.
Cem Yılmaz'ın eski eşi Ahu Yağtu, Hande Subaşı'nın eski eşi Can Tursan'la yeni bir aşka yelken açtı. Yağtu, Tursan'la Etiler'de bir eczanede ilaç alırken görüntülendi.
Bak kaçtı. Ahu Hanım daha fark etmedi ama.
Kamerayı fark eden Can Tursan hızlıca uzaklaşıp hemen eczaneyi terk etti. Ahu Yağtu ise Can Tursan'la alakalı soruyu önce geçiştirmek istedi, sonra o da aynı taktikle hemen uzaklaştı.
Ahu Hanım merhabalar. Nasılsınız? Ee, bizler deyiz, teşekkürler. Can Bey bir uzaklaştı bizi görünce ama panik oldu. Ya, beraber geldiğinizi gördüm ben. <laughs> Evet. <laughs> Ya ne zaman başladı bu birliktelik, biz merak ediyoruz. Detaylara hiç hakim değiliz.
Cem Yılmaz ve eski eşi Ahu Yağtu geçtiğimiz haftalarda nafaka indirimi konusunda da yüz yüze gelmiş, hatta mahkemeleşmişti. Cem Yılmaz'ın eski eşi Ahu Yağtu'ya ödediği on bin dolarlık nafakanın azaltılıp Türk lirası olarak ödenmesi ve kırk bin lira olmasını talep ettiği davada karar çıkmış, mahkeme Yılmaz'ın yetmiş bin lira nafaka ödemesine karar vermişti.
Ahu Hanım nafakayı da soralım. Ee, geçtiğimiz günlerde dava görüldü. Aldığınız nafaka düştü. Bununla ilgili bir şey söyleyecek misiniz? Yani, bitmedi mi hala? Siz bir, tabii ki durumdan memnun değilsinizdir diye düşünüyorum.
Ben de konuşamıyorum maalesef. Süreç devam ediyor.
Teşekkürler.
Hakan Altun baba olmak istediğini ilk kez bu kadar açık ve net kelimelere döktü. Müzik dünyasının müzmin bekarları arasında birinci sırada gösterilen Hakan Altun, iftar çıkışı bakın hangi müjdeleri verdi.
Hakan Altun müjdeyi verdi.
Bunalım bir albüm oldu.
Müzik dünyasının müzmin bekarı evlenmeye mi hazırlanıyor?
Baba olmak.
<laughs> İstiyorum tabii ki. En, en çok yani büyük se- çocuk sevdam var.
Hakan Altun dönercide iftarını yapmış, karnı tok, sırtı pek, keyfi de yerinde hani, albüm müjdesi veriyor.
Albüm çıkıyor. Bayramda yeni albüm çıkıyor, evet. Bayramda, bayramda inşallah. Bayram ya da bayramdan bir hafta sonra. on üç şarkı var. Bunalım bir albüm oldu. <laughs> Slow şarkıların çok.
Hakan Altun'un yeni şarkılarına en çok da en büyük minik hayranı Burak sevinecek.
Burak beni elli yaşında meşhur etti sağ olsun. <laughs> Yok yok.
Çok güzeldi ama, çok tatlıydı o da.
Maşallah, Allah nazarlardan saksın. Gerçekten çok özel bir çocuk. Ve inanılmaz bir kabiliyeti var yani müziğe karşı.
Şarkılar, düetler tamam ancak eksik olan bir şey var Hakan Altun'un hayatında.
İşte bırak.
Ne olacak peki aşk hayatınız ne olacak?
İyi, fena değil, böyle gidiyor işte.
Yan, yalnız mısınız?
<laughs> Yalnız, yalnız aynen.
Yalnız adlı köyün tek sakini, tek yaşayanı, yılların profesyonel yalnızı Hakan Altun. Ailesi evlensin diye gözünün içine bakıyormuş.
Kuzenler arasında bir tek ben bekarım, tamam mı? <laughs> Şimdi ay, kuzenleri falan görüyorum işte, teyzemin çocukları, hepsinin evlatları var, Allah nazarlardan saksın. Tabii hepsi benim gözümün içine bakıyor. Hani sen ne zaman evleneceksin de hani bak böyle çocuk, çoluk çocuk falan.
Baba olmak istiyorum.
Yok.
Baba olmak istiyor musunuz?
<laughs> İstiyorum tabii ki. En, en çok yani büyük se- çocuk sevdam var çünkü. En...
Hani böyle iki kızım olsun, iki şey oğlum olsun gibi var mı?
Vallahi bir tane şarkı yazmıştım hatta, hani bu aşkın sonu evlilik olsun, üç tane de bebeği olsun, ikisi erkek biri kız olsun. Ben böyle hani iki erkek bir kız aileyi de seviyorum, böyle şey aileleri seviyorum aslında. Kardeşliği çok seviyorum. E inşallah nasip olur bize de.
Aslan Doğan Turan'dan çat kapı Ramazan ziyareti.
Ay bakar mısınız Katrin'in güzelliğine? Aa, Katrin.
Aile üyelerini ziyaret eden Turan nasıl bir sürprizle karşılaştı?
Aa, doğum günü özel mi?
Son dizisiyle çok konuşulan Hazal Kaya, eşi Ali Atay'ın ektirdiği saçlarından Kıvanç Tatlıtuğ'la oynarken gördüğü psikolojik şiddete kadar pek çok konuda samimi açıklamalarda bulundu. Magazin kameralarıyla konuşmayı pek sevmeyen başarılı oyuncu bakalım neler söylemiş.
Kıvanç Tatlıtuğ rol arkadaşlarının başına nasıl dert açıyor?
Ee, yeter be!
Songül Öden'den sonra Hazal Kaya da Kıvanç Tatlıtuğ'dan şikayetçi oldu.
Hepimize tuhaf yorumlar geliyor tabii.
Son dizisi Pera Palas'ta gece yarısının ardından yeni proje hazırlığına başlayan Hazal Kaya ile Etiler'de kesişti yollarımız. Daha merhaba diyemeden son günlerde çok konuşulan bir konuyu sorduk kendisine. Eşi Ali Atay'ın saç ektirdiği iddiası doğru mu acaba?
Ee, Ali Bey'i de saç ektirmiş, ona da hayırlı olsun diyelim.
Ay o ne biçim haberdi ya yaptığınız baskıyla filan, bizde baskıyla yürümüyor hiçbir iş.
Buradan sizin vasıtasıyla da. <laughs> Hı hı.
Biraz güldük o habere biz ya. Yok öyle bir şey yani, kimsenin kimseye baskı <laughs> yaptığı yok ama çok tatlıymış başlık, güldük.
Peki. Geçtiğimiz günlerde Songül Öden'in bir açıklaması oldu. Kıvanç Tatlıtuğ çok yakışıklı bir erkek, onunla oynarken bazen psikolojik e, şiddet görmüş gibi hissediyordum kendimi eleştirilerden dolayı da. Hani siz birçok süperstar oyuncuyla oynadınız. Böyle bir kavram oluşuyor mu sizde de ya da bu konudaki görüşünüz sizin nedir acaba?
Yani hepimize tuhaf yorumlar geliyor tabii. Hani daha çok bizim şanslı olduğumuz yönünde, işte o karşımızdaki aktörle oynadığımız için. Evet hani bunu hepimize yapıyorlar ama artık ciddiye almıyoruz. Sene iki bin yirmi ikide artık geçti o işler ama tabii Songül'ün bahsettiği ta iki bin yedi iki bin altı O civar.
Bir
Gümüş dizisi zamanı çok eski.
Gümüş dizisi zamanı. O yüzden evet, onun yaşadığı çok ağır bir şeydi. Ben bile hatırlıyorum yani. Tabii bir yandan da öz ablam gibi olduğu için. Ee, ben de hatırlıyorum ama şey yani hepimize yapılıyor ve artık da umursamıyoruz. O da zaten hani geçmiş gün olur ki diye bahsetmişti ama çok haklı yani.
Evet.